Abi. Yani böyle bir soru sorduk.
Buyur abi.
Sen oradan cevap verdin.
Çok özür dilerim, önüne geçtim ama.
Ee, güneşin içerisine kaç tane dünya sığar?
bir milyon dünya sığar, evet.
Bir milyon. Biraz eksik söyledin.
bir milyar diyelim o zaman.
Yok. Hayır.
Ne kadar sığarmış?
bir milyon üç yüz bin.
Tamam, ben bir milyon dedim, yuvarladım yani.
Doğru. Yaklaş, yaklaştın, yuvarladın.
Evet.
Yuvarladın.
Evet.
Ama bu gençlerin bilmesi gerekmiyor mu bunu yani?
Kesinlikle bilmeleri gerekiyor.
Değil mi?
Kesinlikle. Başka soru alayım.
Şimdi, şimdi efendim?
İlacımı verin ha. İlaç alıyorum burada. <laughs>
Şimdi e, bu güneş bak bir milyon üç yüz bin tane dünya sığıyor bir güneşin içerisine.
Ben doğru bildim mi?
Doğru bildin. Peki Samanyolu galaksisinde kaç tane yıldız var?
Samanyolu galaksisinde kaç tane yıldız var? Onun şu anda sayısını bilimsel olarak açıklama şansları yüzde sıfır.
iki yüz iki yüz elli milyar.
Yüzde sıfır. Onun bilimsel olarak Samanyolu galaksisinin içerisindeki
Samanyolu galaksisi gibi galaksisi gibi Samanyolu galaksisi gibi kaç tane galaksi var kainatta?
birçok galaksi var.
Değil mi?
O, tabii onlar bilimsel olarak
Milyarlarca. Yani bak senle ben ne kadar büyüğüz. Değil mi? Ne kadar büyüğüz.
asla, asla.
Kainata baktığımız zaman bir kum tanesi bile değiliz ama böyle geliyoruz, böbürleniyoruz, atıyoruz.
Evet. Bana soru sorsana reis. Bakayım bilecek miyim? Bak oradan çok keyifli izledim.
Be- siyasi mi sorayım?
Hiç fark etmez. Benim senin yaşına hürmetim var.
Beni boz abi. Ya estağfurullah.
Ellerinden öpüyorum.
Ben herkesin fikrine saygılıyım.
Sen bakma, bu bizi birbirimize düşürüyor da sen o toplara gelmezsin, ben biliyorum.
Yok gelmem, gelmem, gelmem.
Ha. Ben senin elini öperim. Sıkıntı yok.
Estağfurullah, rica ederim, rica ederim.
Ha, yok yani.
Şimdi iki ay sonra bir seçim var.
Evet abi.
Ee, yirmi yıllık bir iktidar var.
Evet.
Ee, karşısında da altılı masa dediğimiz bir millet ittifakı var.
Evet.
Bunların hangisi daha çok güven veriyor sana?
Hiçbiri.
Hiçbiri vermiyor.
Hiçbiri.
Peki çözüm ne?
Çünkü tek partili dönemden çok partili döneme kadar gelmiş geçmiş bütün partiler ilk başta seçim sloganını yoksulluk, fakirlik, ekonomi diye bas bas bağırıp iktidara geldikten sonra en çok onları eziyorlar. Bu hangi parti olduğu önemli değil. Benim şöyle bir düşüncem var, kendi fikrim. Ee, tepedeki o e, geniş kitlelere ulaşan partiler var ya ve liderleri, e, bence yol arkadaşları. H D P, M H P, AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi. Birinin söylediği birinin işine yarıyor, birinin söylediği birinin işine yarıyor. Herhangi birisinin iktidara gelmesi sonuçta bizim
Çok fazla bir şey değiştirmiyor diyorsun.
hiçbir şey değiştirmiyor. Biz yine aynı statüde kalıyoruz. Onlar kendi kasalarını doldurmaya devam ediyorlar.
Geçen bir arkadaşa sorduk yani şey e, e, motora böyle koliler yüklüyor, hamallık yapıyor.
Evet.
Ya benim için fark etmiyor ki diyor. O da kalsa diyor, bu da gelse diyor, ben yine hamallık yapacağım diyor.
Ben ben Güney, Doğu Anadolu bölgesinin Ardahan ilinden bağrından kopmuş, çobanlık yapmış birisiyim. Tamam mı?
Okul okumadım. Hiç okuma taraftarı da değildim zaten. Zoraki işte toplum baskısı, işte köydeki işte onun oğlu okuyor sen de oku gibisinden. Liseyi bitirdim. Ben liseye düz lise mezunuyum. Lisede lise biri bitirdikten sonra, lise ikiye geçtikten sonra bir tercih yapmak zorundasın. İşte sayısal bölümü, sözel bölümü ve e, eşit ağırlık. Ben e, tercihimi eşit ağırlıktan yana kullandım ama çok e, zeki olduğumu düşünmüş benim hocalarım. Beni sayısal bölümünü kimse tercih etmediği için e, zoraki bir şekilde sayısal bölümüne beni aldılar.
Oraya yönlendirdiler.
Sayısal bölümünde on tane öğrenci varız, tamam mı? Okulun tamamı e, mevcutu kaçtı? üç yüz elli falandı. on kişi sadece şeydeyiz, sayısal bölümünde. İlk lise bir, lise iki, lise üçüncü sınıfımı bir tane defterle bitirdim. Bir kere yazı yazmadım. Eğer okumak güzel bir şey olmuş olsaydı şu yaşamış olduğumuz ülkedeki bu sistemde, eğitim sisteminde Cumhurbaşkanı, milletvekilleri ve belediye başkanları. Bugün bizimle ilgili kararları alan e, merci neresi?
Yöneticiler.
E, Türkiye Büyük Millet Meclisi, doğru mu? Evet. Senin e, yol haritanı onlar belirliyor. Birisi ilkokulu bitirmemiş, birisi işte ticaret yapmış, arkasında bir kitle. Dinliyor musun? İyi dinle. Finalde sana döneceğim ben, dur. E, diplomaları yok. E, ticaret yapmışlar. Bugün milletvekillerine bak, belediye başkanlarına bak. Kime bakarsan bak, bakanların tamamına bak. E, mutlaka bir ticari geçmişi vardır.
Milletvekili olmanın kriteri paradan mı geçiyor?
Kesinlikle. Kesinlikle ticari bir faaliyeti vardır. Ticari faaliyetin içerisinde para vardır. Paradan dolayı etrafında insanlar birikmiştir. O kitleyle birlikte e, artık bir yerlerden sürekli devletle ilişkiye girmiştir. Çünkü çok para kazanmıştır. Son noktaya gelmiştir. Ha ben bir belediye başkanı olayım ya da işte e, milletvekili olayım ki kanalları açayım, daha çok para kazanayım. Bunlar da daha çok kaybetsinler.
Niyet o diyorsun yani.
Kesinlikle o.
Hepsi mi öyledir?
Tamamı öyle. Ha içinde tabii benim gözümde şu anda nasıl bir duruşu, nasıl bir kişiliği, nasıl bir e, bakış açısının olduğunu bilmemiz için yanında olmamız lazım.
Tamamı. İstisna yok mudur ya?
Değil mi? İzlememiz lazım. Öyle bir fırsatımız var mı? Yok. Sabah kalkıyoruz, işe gidiyoruz, akşam gelip evimize. Hafta sonu işte kendimize mi zaman ayıralım, çocuğumuza mı zaman ayıralım? Ee, veyahut da bir arkadaşımızla oturup iki tane sohbet mi edelim? Hiçbirini yapamıyoruz. Bunu bize zaten
Yani şöyle diyelim o zaman, siyasi ahlak yasasının çıkması gerekiyor. Evet.
bence öyle değil. Bence öyle değil. Ee,
Hayır, şimdi geldi, mal beyanında bulundu.
hı hı.
Milletvekili oldu. O dönemde dört yıl beş yıl sonra malına bakacağız adamın.
Hı hı.
Ne yaptı bu dönemde?
Nereden buldun yasası? Evet.
Bir toplumu hani demokrasi süslenmiş püslenmiş halkın kendi kendini yönetmesine demokrasi deniliyor, doğru mu? Ne kadar büyülü, ne kadar büyülü, ne kadar şaşalı, ne kadar güzel bir cümle değil mi?
Kendi kendini yönetmesi öyle mi? Evet.
Demokrasi, halkın kendi kendini yönetmesi.
Halkın kendi kendini yönetmesi. Öyle mi?
Asla öyle değil. Fikren ayrılmış bir toplumu kökende ayırıyorsun sen zaten. Kutuplaştırıyorsun.